Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün bahçede yeşillik ot kazıyoruz. Çeşit çeşit otlar var. Marul var, haşhaş var, tere var, kır marulu var.
Gülleri takarım. Sen salın gel yanıma, ben boyuna bakarım. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şiir sözlüm sende bela ne arar? Sevmişim ya, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar.
Evet, türküler eşliğinde otlarımızı kazıyoruz. Ahmet Mesut da var. Mihrimah da burada, Cemre de burada.
Baba o da yeşil soğan arıyor de.
Şimdi bu otlarımızı kazıp evde yumurtaları haşlayacağız.
Ahmet Mesut da yeşil soğan arıyor de.
Yufkayla beraber yufkanın içine bu yeşilliklerle beraber dürünüp afiyetle yiyeceğiz. Yanına da kendi yaptığımız acı biber turşusu.
Bir tane daha var.
Oh mis.
Baba. Yeşil soğan burada küçük bir tane daha varmış. Aa burada da. Biraz sökme sökme sökme.
Evet, yeşil soğanları da alın. Oh oh. Yeme de yanında yat. Doğal vitamin.
İyi ki bak bak.
Aşkım tere alayım mı?
Al al.
Tere mi? Tere oldu mu?
Teresiz olur mu ya?
Tere ne? Tere.
Tereotu var ya oğlum, tere.
Tereotu hani önceden dedemgilde aldığımız tereotlar mı?
Evet.
Ha hani şöyle kum gibi olur ya. Takayım mı böyle?
Artık yavaş yavaş bahar ayına doğru giriyoruz.
Ama
Ahmet Mesut da yeşil soğan arıyor.
Baya kuvvetli bir lodos var.
Baba al,
Evet, Ahmet Mesut da yeşil soğanlar alıyor. Evet bak oğlum, şurada bir tane var.
alıyor. Alıyor değil, arıyor.
Şunu sök. Evet. Sök onu. Hadi aslanım. Hadi. Oh. Aferin, at poşete. Poşete.
Küçük oldu biraz.
Aferin benim paşama.
Çok kökü gitti ama olsun.
Evet değerli dostlar, şimdi bunları eve gidip afiyetle yiyeceğiz. Hepinize selamlar. Allah'a emanet olun.